A101'den maske aldık. Bak. Bir siyah, bir maviye benzer. Bak markası da bu. Şu şekil. Aldığımız maskelere bak. Bak. Açarken kopuyor. Çıkıyor. Sanki tükürekle yapıştırmışlar ya. Buna bak. Açtığım kopuyor. Bak açtığım bak. Ha. Kaç tane sayıyorum bak. Bak. 2. Bak. Gördün mü? 3. 3. Bak bunları üçü de kopuk. Zımbaladım. Bak. Zımba telini de göstereyim. Bak. Bak zımbaladım hep. A101'e götürdüm iade etmeye bak. Adamlar almıyor. Neymiş de açılmış. Ulan açılmadan ben bunun sağlam şey olduğunu nasıl bileceğim? Nasıl kullanacağım açmadan ben bunu? Sağlam mı, çürük mü, çarık mı? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bunu bir defa yapan kalite kontrolcüsü bunu kontrol etmedi mi? Bak. Ya bu işi yapıyorsanız madem sağlam yapın. Yapmıyorsanız bırakın, defolun gidin ya. Verdiğimiz paralar biri gire bini çıkar inşallah. Hayrını görmeyesiniz. Madem sen de satıyorsan kardeşim sağlam sat. Gidiyoruz, alıyoruz, o kadar para veriyoruz. İyi diyor, güveniyor diyor, övüyorlar, bilmem ne diyorlar. Ama geliyor, açıyor, içinde şuna bak, yap, şuna bak. Bir yandan aldığıma mı yanayım, koptuğuna mı yanayım? Bir yandan zımba tel alıyorum, zımbalıyorum. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bunu yapan adam paketlerken, bunu kontrol ederken hiç mi kontrol etmedin, hiç mi denemedin, hiç mi bakmıyorsun kardeşim bu sağlam, ne kadar sağlam, ne kadar kopuyor, neye kadar dayanıyor. Şuna bak, tam boynu boğazımıza takarken ne yapıyor? Pıt kopuyor, çıkıyor ya. Sanki tüküreyle yapıştırmışlar. Allah kahretsin sizi de, hışım uğrasın size. Hayrını görmeyin aldığınız paranın. Allah bilir, şimdi bu bana geldi de ben gibi kaç milyon kişi var böyle şey yapan, şikayetçi olan. Bir de geri almıyorlar. Neymiş de hijyenik olduğu için. Hijyeniğiniz batsın lan sizin. Allah kahretsin hepinizi.